Gezginsin.
Partiyi kim mi basacak? Bu tatlı. Sen oyuna hükmet. Ben seyirciyi coştururum.
Honor of Kings'e hoş geldin. Çalılıkta sürpriz parti var.
Düşman Minyonların gelmesine 5 saniye.
Tüm kahramanlar savaşa!
Sen ve ben bir arada, iki rüya buluştu. Kazanmak kader değil, çaba işi.
İlk kan.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle. Var gücüyle kükreyen bir taraftar En iyi kaleciyi bile afallatabilir. La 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 la.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Sen ve ben bir arada iki rüya buluştu.
Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Kazanmak kader değil, çaba işi.
Bir dost katledildi.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle.
Bir düşman katledildi.
Var gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir.
Güzel katletme. Bir düşman katledildi.
Sen ve ben bir arada iki rüya buluştu. Kazanmak kader değil, çaba işi. La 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 la.
Tiran ve derebeyi doğdu. Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor. Düşman seriye bağladı.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle.
Yardım gerek.
Var gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir.
Seriye bağladı.
Bir dost katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman aman vermiyor.
Bir arada iki rüya buluştu.
Kulen yerle bir oldu.
Kazanmak kader değil, çaba işi.
Düşman durdurulamıyor.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle. Var gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir. Sen ve ben bir arada iki rüya buluştu.
Bir dost katledildi.
Kazanmak kader değil, çaba işi.
Kulen yerle bir oldu. Hükmüne son. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle. Var gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir.
Sen ve ben bir arada iki rüya buluştu.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi.
Kazanmak kader değil, çaba işi.
Kulen yerle bir oldu. Aman vermiyor.
La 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 la.
Üst kulemiz saldırı altında.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi.
Var gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir.
Kulen yerle bir oldu. Bir dost katledildi. Düşman 2'de 2 yaptı. Durmak bilmez. Kulen yerle bir oldu. Bir düşman katledildi.
La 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 la.
Üst kulemiz saldırı altında. Üst kulemiz saldırı altında.
La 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 la.
Bir düşman katledildi. 2'de 2. Derebey'le tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor. 3'te 3. Hükmüne son.
Kazanmak kader değil, çaba işi.
Bir düşman katledildi.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle.
Kurtuluş satın aldım. Takım arkadaşlarına 3 saniyelik bir kalkan vermek için kullan.
Var gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
La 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 la. La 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 la.
Sınır tanımıyor.
Du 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 du. Du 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 du.
2'de 2 henüz hazır değil.
La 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 la.
Seriye bağladı. Takımın kuleyi yerle bir etti. Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi.
Bir arada iki rüya buluştu.
Bir düşman katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti. Hükmüne son. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bu bir saldırı ekipmanı. Niteliklerinle çok uyumlu değil.
Bir düşman katledildi. Toparlanmam gerek. Geri çekil. Katledildi. 2'de 2. Düşman seriye bağladı. Aman vermiyor.
Pardon, benim hatamdı.
Harikalar yaratıyor.
Kazansan da kaybetsen de bu taraftar hep seninle.
Hükmüne son. Hükmüne son. 2'de 2.
Bir düşman katledildi.
Sağ gücüyle kükreyen bir taraftar en iyi kaleciyi bile afallatabilir.
Bir dost katledildi.
La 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 la.
Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi.
Ulti henüz hazır değil. Buz asla çözülmez.
Bir dost katledildi.
Du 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 du.
Bir düşman katledildi. 2'de 2. Düşman seriye bağladı. 3'te 3. Katliam. Aman vermiyor.
La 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 la. Sen ve ben bir arada iki rüya buluştu. La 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 la.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Du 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 du.
Takım savaşı başlat. Bir düşman katledildi.
La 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 la.
Bir düşman katledildi.
Kazanmak kader değil, çaba işi.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi. Bir düşman katledildi. Bir düşman katledildi. 2'de 2. Katliam.
Zafer!
Sen ve ben bir arada iki rüya buluştu.